Merhaba hanımefendi.
Merhaba.
Teşekkür ederim röportajımı kabul ettiğiniz için.
Ben de teşekkür ederim.
Evlilikte eşlerin birbirlerini mutsuz edebileceği bir olay nedir?
Eşlerin mutsuz edebileceği olay şöyle. Mesela çocuklara ayrı ayrı fikirlerde eğitim vermek çok etkiliyor. Bu bütün aileyi etkiliyor. Çocukların geleceğini de etkiliyor. Mesela ortak kararlar alıp çocuklara aynı fikirde eğitim verirsek geleceğimiz bence daha güzel olur diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim ablacığım. Evli misin?
Bir şey değil. Evliyim. İki tane kızım var.
Ömür boyu mutluluklar diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Kızlarınıza da Allah bağışlasın.
Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler. Merhaba abilerim.
Merhaba amca.
Teşekkür ederim röportajımı kabul ettiğiniz için. Rahatsızlık verdiysem kusura bakmayın.
Biz de teşekkür
Evlilikte eşlerin birbirlerini mutsuz edebileceği bir olay nedir söyler misiniz?
Hocam şey sor. Evet. Buna kısa yoldan şöyle girelim amcam. Eşler birbirini çok iyi tanımalı. İyice anlaşabileceği, ortak karar vereceği noktaları önceden görüşmeli, karar vermeli. Belli olur o. Böyle bir karardan sonra gerçekten evliliğe ilk adım atılıyorsa nikahta Hristiyanlar bile hastalıkta, sağlıkta, varlıkta, yoklukta, iyi günde, kötü günde biri birine sadık kalacağına söz verirler. Bu bir nevi yemindir. Ondan sonra evlilik başlamıştır. Evlilik hayatı boyunca sen şunu yapacaksın, ben bunu yapacaksın, böyle bir şey yok. Erkeğin yaptığı işi bayan da yardımcı olacak. Bayanın yaptığı işi erkek de yardımcı olacak. Benim diye bir şey, ben kelimesi kullanılmayacak evde. Ha? Biz, bizim, her şey bizim. Çocuklar da bizim, torunlar da bizim. Şu bizim, bu bizim. Böyle olunca yarın ayrı ayrı çalışıyorlar, para alıyorlarsa <clears throat> ayrı ayrı kasa mı tutsunlar, ayrı ayrı pazarlık mı görsünler? Ya o zaman bir kişi değil, iki kişi yaşıyor evde. İki aile yaşıyor demektir. O evliliğin tadı tuzu olmaz. Onun için sevgi, candan sevgi, sevgi olunca saygı kendiliğinden gelir. Bana niye saygı göstermiyorsun diye bağırmaya hiç gerek yok. Sen hak ediyorsan saygıyı, o saygı Gelir. Hak edene o saygı gelir. Bizim milletimiz, hani Türk milleti vefalıdır. Vefalı olmak. Dışarıda ben 87 yaşındayım. Kolay.
Allah uzun ömürler versin maşallah.
Amin. Dışarıda kolay kolay bir şey yemem. Alırım her şeyi, evde beraber yeriz. 40'ta bir dışarıda yiyecek olsak eşimi de götürür giderim oraya. Ya. Böylece
Kaç senedir evlisiniz amca?
amcam birinci evlilik 44 sene.
44 sene.
44 sene içinde 4 çocuk sahibiyiz. Erkek çocuk. Bunları Karahallı'nın köyünü söylemeyeyim. Köyünde okuduğum halde, yani görev yaptığım halde dördünde çeşitli fakültelerde okuttum. Yurdun en önemli şehirlerinde, en önemli fakültelerde okuttum. Hepsi bugün ülkemizin önemli şehirlerinde, önemli okullarında.
Peki çocuklarınızın meslekleri ne?
Büyük oğlum ilahiyatçı. Anadolu Lisesi'nden emekli oldu 8 sene önce. İki kızı vardı, okuttu. Birisi kimya öğretmeni, birisi İngilizce öğretmen oldu. İkinci çocuk İmam Hatip menşeli olmasına rağmen İstanbul hukuku kazandı ve İstanbul hukuku çok az kazanan olmasına rağmen çocuk bu okulu okuyacağım ben ama bana göre bir seçim değil ama bakalım dedi. İyice bitirmeden evlendirdik biz bunu. Çekti. Eşi Almanya'da çalışıyordu. Oraya istek yaptı. Ben demiş sana işçiliğimi vereyim. Devam et burada işe demiş. Böylece onu noktaladık. Diğer bir oğlum İktisadi ve Ticari Bilimler Kamu Yönetimi mezunu. Özel şirkette görev yaptı. Hatta emekli olduktan sonra yine 3-5 sene daha çalıştılar. Diğer eşi de edebiyat öğretmeniydi. O da yine çalıştı. El ele verdi, gönül gönüle verdi. Sıfırdan başlamalarına rağmen ben de sıfırdan başlayan bir kişi olarak
Kaç evlilik yaptınız dayı? 2.
ikinci evliliği çocukların arası öldükten sonra
Mekan cennet olsun.
7 ay gibi bir süre geçti. O zaman yaptım. Önce iyi gitti ama işte sonradan hastalıklar meydana çıkınca, huylar meydana çıkınca bazı aksilikler oldu. Her geçen gün böyle bir haladın telleri kopa kopa incecik bir tel kalır yani.
Evet.
O şekilde sevgiler, saygılar azaldı. O da zaten son noktasına kadar evde ne varsa evi yarısını boşalttı.
Aksakal'dan yok sakala indirdi beni. Ondan sonra da o dünyayı değiştirdi. Ben de yaşama devam ediyorum 5 yıla. 5 yıldır. Tam 5 yıl oldu.
Allah uzun ömürler versin.
Allah rahmet eylesin diyorum ona da. Yine 13 sene bir ömür yaşadık.
Mekanı cennet olsun eşinizin de.
Ama
İkinci eşinizde kaçıncı yıl, kaç yıl oldu evleneli ikinci eşinizde?
bayağı 13 sene yaşadık da 5 yıldır yalnız yaşıyorum.
5 yıldır yalnız yaşıyorsunuz.
Çocuklarım ikisi burada görev yapıyor. Gelinlerim de öğretmen. Onlar çok şükür yalnız bırakmıyor beni. Torunlar, biz ailecek gelinler, torunlar, çocuklarım hepsi kamuda yaklaşık olarak 14-15 devlet hizmet edenimiz var. Bunu seve seve, gururla yani böyle planını yaptıydım ama. Çocukları okuturum, ondan sonra şehir şehir onları zaman zaman ziyaret ederim. Böylelikle ülkemizi tanıma fırsatı bulurum diye çeşitli insanlarla, kardeşlerimizle tanışırım. Bu sevda vardı. <clears throat> Bu sevdayı hamdolsun hedeflediğim noktaya geldiğim için çok mutluyum. Diğer bütün kardeşlerime de aynı bu şekilde. Çocuklarım tek evlilikten yanadır. İkinci bir evliliği ben asla tanımıyorum. Düğününüze de gelmem, ebedi de görüşmem diye zaten baştan söyledim. Ona göre seçin eşinizi dedim çocuklara. Hamdolsun onlar da benim bu tavsiyeme uydular. Dünya güzelini benim çocuklara şey etseler asla dönüp bakmazlar. Kendi eşleri de dünya güzeli onlar için. Huyuyla, şeyle. Ayrıca az önce de değindim ya, yani erkek ve kadının ayrı ayrı böyle hesabı şunu bunu olmaz. Sen elbise alacaksan eşin senin elbiseden haber olacak. O beğenecek. O alacaksa sen gideceksin, beraber karar vereceksiniz her işe. Böyle olursa evlilik uzun ömürlü olur ve mutlu bir hayatı nasıl geçirdiğinizi siz de tahmin edemezsiniz.
Teşekkür ederim.
Hadi.
Röportajımı kabul ettiğiniz için, güzel sohbet için ayrıca teşekkür ederim. Rabbim size sağlıklı, huzurlu ömürler versin.
Teşekkür ederim.
Çocuklarınıza da ömür boyu mutluluklar diliyorum. Teşekkürler.
Cümlemize aynı dileklere katılıyorum.
Teşekkürler.
Sizin gibi gençlerimizle biz de iftihar ediyoruz.
Allah razı olsun.
Çünkü evlilik çok kutsal bir müessesedir. Aile temeli sağlam olmayan bir ülkede bile adaletten söz etmek beyhude olur.
Teşekkürler.
Olur.
Merhaba.
Merhaba kardeşim.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Röportajımı kabul ettiğiniz için.
Rica ederim.
Evlilikte eşlerin birbirlerini mutsuz edebileceği bir olay nedir?
Yani evlilikte eşlerin birbirini mutsuz edebileceği en kötü olay güven kırmak, güvensizliktir. Sadakatsizlik. Sadakatsizliktir, güvensizliktir.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Başka bir şey söylemek ister misiniz?
Teşekkür ederim. Bu kadar yeterli.
Rahatsız ettiysem kusura bakmayın.
Yok hayır.